Biliyorsunuz kent lokantaları meselesi İstanbul'un ve Türkiye'nin gündeminde ve görüyorum ki birçok yerel yönetimimiz, yeni adaylaşan birçok adayımız sizin liderliğinizde görüyorum ki birçok yerde kent lokantası taahhüdünde bulunuyorlar. Bu değerli bir şey. Çünkü bizim bu zor günleri atlatmamızda yerel yönetimin gücünün çok ciddi bir katkısına ihtiyaç vardır. Tabii bizim kent lokantalarımızı ve süt dağıtımımızı bir çay bardağı süt, bir efendim bir ne bileyim tas çorba gibi böyle dalga geçerek, cümleler kurarak küçümsemeye çalışan bir aklın İstanbul'da bir ithal adaya, bir acemiliğe dönüşmesini hayretle izliyorum. Ama esas olan şu, dün özrü kabahatinden büyük dil sürçmesi diye tariflemiş bu söylemlerini. Benim bildiğim dil sürçmesinin toplam şeyi birkaç saniyedir. Yani birkaç cümleyle dil sürçmesi olmaz. Bu birkaç cümleyi kurma meselesi önemli. Bunu çok ciddiye alıyorum. Bu aslında zihniyeti gösteriyor. Yani bir vicdanı gösteriyor. Bu öyle birkaç şeyle geçiştirilecek bir konu değil. O milyonlarca insanın gelip yararlandığı kent lokantasının önünde kuyruğa girdiği, öğrencisinden emeklisine, işçisinden emekçisine, hepsinden özür dileyene kadar ben bunu dile getireceğim. Öyle dil sürçmesi yok. Özür dileyecek. Ağız dolusu özür dileyecek bizim insanımızdan.